Altın Portakal Film Festivali adlı ödül yarışmasında yedi ödül alan tek erkek oyuncuydu. Türk sinemasının acı kaybı Tarık Akan'ın hayatını kaybetmesi, altmış altı yaşındaydı ve e, akciğer kanseri tedavisi görüyordu. Özel bir hastanede sabah saatlerinde kurucusu ve yöneticisi olduğu Nazım Hikmet Kültür ve Sanat Vakfı'ndan e, açıklama geldi. E, vakıf açıklamasında kısaca şunları söyledi. Oyuncu Tarık Akan hayatını kaybetti. Vakıftan yapılan açıklamada ifadeler şöyle. Sanatçı olmanın dünyaya güzellikler sunmak olduğunu gösteren güzel insan, efsane filmlerin unutulmaz oyuncusu. Anne Kafamda Bit Var'ın yazarı, ülkesinin ve halkının barış, demokrasi, özgürlük mücadelesinin militanı, Ekmek, Gül ve Özgürlük Günlerinin yorulmaz savaşçısı. Ülkesinin güzel yarınlarına kucak kucak emek taşıyan Nazım Hikmet sevdasını Nazım Hikmet Vakfı'nın kuruluşundan bugüne yönetim kurulunun her dönem en aktif üyesi olarak gösteren sevgili arkadaşımız Tarık Akan, on altı Eylül iki bin on altı Cuma sabahı aramızdan ayrılmıştır. Işıklı anısı önünde saygıyla ediyoruz. Halkımızın başı sağ olsun denildi. Nazım Hikmet Kültür Vakfı'ndan e, yapılan açıklamada sayın seyirciler.